Esnaf çok memnun, halk çok memnun. Yani görülmemiş bir hizmet yapıldı. Tamamen bir büyükşehir havası esmeye başladı burada da.
Anamur'un en canlı bölgelerinden biri olan İskele Yolu'nda gerçekleştirdiğimiz çalışmalar sayesinde Anamur'a rahat bir nefes daha aldırmanın sevincini yaşıyoruz.
Yoldan çok memnunuz. Akıcı, sağlam. Yol genişledi, çevre genişledi. İnsanlar daha rahat girip çıkabiliyor.
Belli bir kalite geldi. Yani bu kalite de tabii ki esnafa da yansıdı.
Bence çok iyi. En azından temiz temiz gezilebiliyor yollarda. İlk geldiğimiz yıllara oranla çok daha fazla yabancı turist de geliyor.
Şöyle baktığınız zaman çok güzel görünüyor. Kaldırımlar da, yollar da hepsi birlikte çok güzel ve muntazam oldu. Şimdi her şey daha farklı, daha modern.
Her zaman yeniye, her zaman ileriye. Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.